Herkese merhaba dostlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız. Bugün yine Erangel'dayız. Etkinliğe atılıyoruz. Şöyle birkaç kişi atladı. Hemen şuradan hızlıca loot'umuzu yapalım. Evet. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video hoşunuza giderse de bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Beğenmekten zarar gelmez. Şöyle birkaç kişi atladı gibi oldu bu kısmı ama şu an ses seda yok. Bu arada çaktırmayın, yanlışlıkla ateş ettik. Kanadımızı da bulduk. Çok güzel. Evet, şöyle bir arayalım tarayalım. Adam var mı yok mu? Birisi geliyor. Aha gördüm. Bir dakika bir dakika bir dakika, şöyle in. Tamam. Evet, bu bot olabilir. Bilmiyorum. Çok güzel. Evet. İster bot olsun ister gerçek. İndirdik mi indirdik ikisini de. Ama sağlam geldiler. Paraşütle geldiler arkadaşlar. Şöyle portalın açılmasını bekliyorum arkadaşlar bu arada. Portal açılır açılmaz içine gireceğiz. Bir bakalım içeride neler var. Şu mavi yerden açılıyor portal. Tabii kimse yok mu oğlum ya? Evet. Portal da açıldı. Hemen içeriye girelim. Daha önce bir kez girdim arkadaşlar. Evet. Şöyle içeriye doğru bir yol alalım. Mekana doğru. Bir sandık var. O sandığı açıyoruz. Güzel lootlar falan veriyor. O lootları alalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim arkadaşlar. Evet, işimizi falan hallettik. Şimdi buradan bu şekilde. Bu neymiş bu arada? Bak bunu ilk defa görüyorum. Daha önce geldiğimde yoktu. Kadim gözü elde etti. Güzel. Bir dakika. Pochinki nerede? Pochinki ayaklarımızın altındaymış. Hemen şu kısma doğru Pochinki'yi işaretleyelim ve dalalım. Hemen şuraya in. Yakında birileri var. Bana birisi sıktı. Kim lan o? Kim o canına suyan? Derken Evet, yürüme sesleri falan geliyor. Neredesiniz la? Evet, şu binaya girdi. Sanki. Alo. Gösterin la kendini. Hadi. Arkadaşlar geliyorlar sanki. Sen git, bir dakika dur. Dur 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 dur. Lan. Lan dur. Çok güzel. Mustafa. Güle güle. Uy, bir anda var ya olaylara bodozlama daldık. 5 kill'deyiz. Güzel. Hemen canımızı yeniledik. Şunların lootuna bir bakalım. O sağlık çantası, 6x falan filan baya güzel lootlar yapmışlar. Bak buna da bot demeyin arkadaşlar. Hiç bota benzemiyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Evet. Evet. Kimse yok mu la? Kimse kalmadı mı? La Pochinki'de kimse yok mu şimdi? Şaka yapma bana. Evet. Pochinki'den ayrıldık. Şimdi bir dakika lan, dur dur dur. Kanat. Lan ne yapıyorsun sen orada? O yedi biraz. Gerisini tutturamadık. Lan hadi. Ulan var ya, hala şu nişancılıkta bir kendimi geliştiremedim. Çaktırmayın, vuramadık. Bir tane yedi. P90'la. Bir dakika dur. Oğlum buradayım, burada. Buradayım oğlum, nereye bakıyorsun? Oğlum daha benden habersiz herhalde bu. Bot mu lan yoksa bu? Bota da benziyor açıkçası diyeceğim ama. Botlar pelerini nasıl kullanıyor arkadaşlar?
Hiç fikrim yok. Ama pelerini nasıl kullanıyorlar onu bilmiyorum arkadaşlar. Bak loot'u da fena sayılmaz. Yani şöyle bir düşünmemiş değilim. Ne diyorsun abi? İyice şaşırdık. Evet, 6 kill'deyiz. 54 kişi kaldık. Şöyle bir açılalım arkadaşlar. Araba bulamadık maalesef. Evet. Şöyle in, şöyle uç. Bir dakika. O biri var orada. Ağacın orada biri var. Beni görmedi mi la bu? Şöyle in şuraya. Arkadaşlar beni görmedi herhalde bu. Lan nereye gitti la 2 dakika? Şöyle bombayı yer misin? Afiyet olsun inşallah. Olmadı. Kaçtı herhalde bu ya. Alo. Neredesin la? Ama az önce burada bir yerdeydi. Bu nereye gitti la 2 dakikada? Bu arada Toki'den çatışma sesleri falan geliyor. Hayırdır inşallah. Bir dakika şöyle bir Toki'nin şu binasına uçalım. Bir dakika. Ne oluyoruz oğlum, ne oluyoruz? Oha, orada olaylar oluyor. Bir dakika. Göster kendini. Oha. Lan bir taneydi sanki. Hadi. İnmedi la. Rastgele bir tarayayım dedim ama bir yandan inmedi. Uy, çok son anda baydım. Son anda baydım. YouTube Zahir. Kardeşim. Git videonu başka zaman çekersin artık. Bir dahaki denemende çekersin. De. Tek bu mu vardı burada şimdi? Loot'u da fena sayılmaz. Şöyle 6x alalım. Şunu atalım. Evet. Rozhok tepesine vardık. Bir dakika la. Oğlum tam buraya geldim. Okuldan çatışma sesleri geliyor la. Tokyo'da mı? Hiçbir şey gözükmüyor.
Evet, Rozhok'tan da ses aldık. Buralarda bir yerde çatışmalar var derkene gördüm. Geliyorum, hazır olun. Şöyle. Bir dakika. Şöyle in. Hadi. Çok güzel. Şunu alayım. Lan lan dur. Oha dur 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 kardeş, sen nereden çıktın lan, dur. Çok güzel, bu da gitti. O da onun takım arkadaşıymış zaten. Çok güzel arkadaşlar. 10 kill'deyiz arkadaşlar. Erangel'da daha 31 kişi var. Evet, şuralardan çatışma sesleri falan geldi ama görünürde kimse yok. Oğlum hadi lan, bir birincilik gelir mi ya? Elimden geleni yapacağım. Oğlum hadi hadi hadi, hadi. Şuraya kon, şuraya kon. Çok güzel. Şimdi nerede sıktınız bana şimdi? Gösterin bakalım kellenizi. Akrep falan geldi la. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Lan lan lan. Ulan nasıl vuramadım ya? Bir dakika la. Bu açıdan vuramıyorum. Bir dakika. O ben de yedim, o da yedi. Bir dakika, kayboldu. Kayboldu. Şu enerjiyi bir kullanalım. Evet. Aksiyon devam ediyor. Şunu atalım şuraya. İki tane 6x fazla. Nereye kayboldu la bu? Bir dakika, geliyor. Geliyor. Çok güzel. Bu bot. Bu bot olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Bot olabilir diyorum sadece. Ama loot'u çok iyi la. Bu bot olamaz oğlum. Loot'u çok iyi. Hadi. Lan hadi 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 hadi. Aha. Sen ne yapıyorsun lan? Hadi. O yedi, bayağı yedi. Bayağı yedi. Çok güzel. Şöyle bir seni şuradan bir öbür dünyaya gönderdik. Çok güzel. Arkadaşlar bir like alırım. Bir de abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Evet, güzel gidiyoruz. Son 17 kişi kaldı arkadaşlar. Evet.
Şöyle bir şunu at.
I got supplies.
Şu sağlık çantasını alalım. Bana lazım oluyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla çatışmaya daldığım için canım bir anda azalabiliyor. Evet. Geyiği de bana hediye etti bildiğin. Çok güzel. Oha, ne oluyor la burada? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mevzu var. Söyleyin bakalım. Bu bot olabilir. İnsan artık ha. Bir dakika. Lan dur. Dur. Ulan dur dur. Birisi daha var. Oğlum iki kişi de alıyor bana. Şuradan kurtulmam lazım. Kaç. Şöyle kon. Oğlum birdi iki oldu. 3 oldu. Canımızı bir toparlayalım. Oha. Oha yani. Arkadaşlar, arkadaşlar. Oradan bir dakika gördüm. Bana bir bakar mısın? Çok güzel baktın be. Vallahi çok güzel baktın. Çok güzel. Oğlum önümde ayrı bir mevzu, arkamda ayrı bir mevzu la. Ne oluyor oğlum? Evet, diğerleri yok. Evet, şu önümdeki çatışmaya bir girelim. Dalalım derken oradalar. Gördüm. Geliyorum. Şu binanın çatısını alabilirsem çok güzel olur. Lan. Bir dakika, vuramadık. Evet. Çok güzel. Onu indirdik. Derken birisi geliyor. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum nereden geliyorsun? Oğlum çok yakında. Arkadaşlar. Gerilim artıyor. Oğlum neredesiniz? Lan. Abi. Çok güzel. Evet. Şahsen ismi bota benziyor ama iyi daldı. Canımdan can götürdü.
Evet. Şu adrenalini de basalım da. Ne olur ne olmaz. Bir kendimize gelelim. 16 kilimiz var. Evet. Nerede çatışıyorsunuz? Aha da gördüm. Gel buraya. Çok güzel. Onu bir alayım. Seni bir alayım. Kıpırdama. Çok güzel. Oy oy. Oğlum neredesiniz? Son 2 kişi. 17 kilimiz var. Bir dakika, orada birisi mi var? Ha, kayaymış. Kayayı insan zannettik. Uzaktan bakınca aynı bir insan gibi duruyordu. Son kişi kaldı. Lan bir dakika. Neredesin? Aha. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar çok güzel be. Nihayet win'i aldık. Bak. Ne zamandır belli oynuyordum.
We are number one.
Kendimi geliştirmek açısından. Nihayet win'i aldık. Çok güzel bir video olmuştur umarım sizler için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu win benden sizde gelsin arkadaşlar. Görüşürüz.